Bugün size Zombi Köpekler kitabını tanıtacağım. Bu kitapta Tom Gates diye bir çocuk var. Bu çocuk Zombi Köpekler diye bir grup kuruyor. Bu grupta 3 kişiler. Evet. Bu 3 kişi olarak şarkı yazıyorlar ama her seferinde bir aksilikle karşılaşıyorlar. Her zaman telefona bir olay oluyor. Ama bir ara Zombi Köpekler ünlü oluyor. Ama bu kısa sürüyor. Bu bunun hikaye macerasını anlatıyor. Ben bu kitabı çok beğendim. Eğlenceliydi. Yazıları da çok güzeldi. Bu kitabı 10 üzerinden 10 verirdim. Görüşürüz.